Kırtasiye alışverişine gidiyoruz. Normalde sadece yolu değil alışverişte size videolamak istemiştim ama bütün şarjım bittiği için BİM'e girişimden sonra bitiyor. Burada size artık aldıklarımı göstermeye başlıyorum. İlk olarak BİM'den başlıyorum. Kalın kapaklı ve bence tasarımı çok sevimli bir defter. İlk önce bununla başladım ve burada ürünleri sürekli olarak bir yerden bulup almaya çalıştığım için ürün gösterme aralığım çok fazla, ne konuşacağımı bilmiyorum. <laughs> Bu deftere bayıldım. İnanılmaz eğlenceli ve tasarımı bence çok güzel bir defter. Sayfaları da çok sevimliydi. Ve en başından hareket ediyor olması <laughs> bence çok çok tatlı bir şey. Farklı bir tasarım olmuş gerçekten. Burada noktalı bir defter aldım. Bunun da dışı çok güzel. Sayfa kalınlıkları da benim hoşuma gitti açıkçası. Güzel kullanımlık bir defter olabilir. Burada yine bir şeyler arıyorum muhtemelen. Evet, silgi. BİM'den aldığım silgi kalem tıraşlar. Ben bunları kullanıyorum ve bence silgisi zaten çok kaliteliydi. Ve ikisinin bir arada olması bence çok çok iyi ve çok uygun fiyatlılar gerçekten dışarıya göre. Gördüğünüz gibi bayağı da kullandım silgiyi. Kalem tıraş kısmı. Kalem tıraş kısmını daha hiç kullanmadım. Bunlar peluş kalemler. Bunlar tükenmez kalem. Ve bence tükenmez kalem yumuşak, yazarken insanı zorlamıyor. Gerçekten akıyor gidiyor. Ve sadece süs olarak bile kullanabilirsiniz. Çok sevimliler. Burada yapıştırıcıları gösteriyorum. Bu arada yapıştırıcıların tasarımı inanılmaz tatlı bence normal stick yapıştırıcılara göre. Ama o kadar zor açılıyorlar ki. Gördüğünüz gibi şimdi kapatamayacağım zaten. Ne açılıyor ne kapanıyor gerçekten. Sarı olanı asla açamadım. Bunlar çevrilebilir pastel boyalar. Bence pastel boyanın bu şekle gelmesi çok rahat ve kullanışlı olmuş. Çünkü ince bir kalem gibi olduğu için ince kısımlı boyanacak yerlerde çok işinize yarayabilir. Bir şeyler çizmek daha kolay olabilir. Çünkü biliyorsunuz normalde kalın oluyorlar. Burada uçlu kalemleri gösteriyorum. O kadar sevimliler ki kalemi yiyen bir canavar. Ve çok çok tatlılar bence. Favori parçalarımdan biri kesinlikle. Görünüşlerine bayıldım. Bu A yüz bir'den aldığım tek parça galiba. Üstünde bir canavar var. Bence dokusu çok güzeldi. Şimdi mister D'den aldıklarımı gösteriyorum. mister D mi mister D I V mi bilmiyorum. <laughs> Ve bu ilk gösterdiğim jel kalem. Minimal tasarımlıydı ve benim çok hoşuma gitti açıkçası. Çizimler